Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Kardeş, işler nasıl?
Gördüğünüz gibi durgun. Sadece çalışanlarımız var şu an.
Sabah beri kaç müşteriniz geldi? Satın alan.
Belki 15-20 falan.
Satın alan.
Evet, evet, evet.
Yani bir şey satın alan. Peki yani o şeyi öyle bir sistem sizi geçindirir mi?
Çünkü zaten 1,5 senedir pandemiden dolayı bayağı bir kapalı kaldık.
Büyük bir mağaza. Evet, onu biliyorum.
Dolayısıyla okullar açılmadı, genç müşterilerimiz gelemedi. Yaz dönemimiz çok kısa geçti derken kapalı kaldığımız sürede çalışanlarımız mağdur oldu.
Kaç kişi çalışıyor sizde? 6 kişi çalışıyorsunuz. Çok da büyük bir mağaza.
Evet, bir alt katımız da var. Tabii maliyeti çok fazla.
Kira mı bura?
Tabii maliyeti çok fazla.
En iyi caddede.
En iyi caddede. <laughs> Evet.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ya çok güzel bir şey kokuyor burada. Ama yiyecek gibi bir şey <laughs> kokuyor.
Ya
Böyle hamur güzel, yok arka ona değil değil değil.
hemen ne canınız çekiyorsa.
Can çekmek değil.
Başkanım hoş geldin.
Tarçınlı hamur işi gibi bir şey kokuyor. Belki bu kokudur.
Evet, evet. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Ben iyiyim arkadaş. Siz nasılsınız? İşler nasıl?
İşler kötü. Pandemide zaten etkilendik.
Açılmaya başlamadı mı?
Ekonomi yazın fena değildi başkanım. Yazın fena değildi ama şimdi yavaş yavaş durulmaya başladı.
Kapanıyor.
Sakinledi.
Köyümüze hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi diyelim. Allah bundan şahit olsun.
Ne oldu?
Su sorunum var, su.
Su sorunu.
Evet. Validecilik için ata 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 bıktım. Bir muhtarımız var tutmuyor. Evde şimdi su yok. Ben bunlarla su dolduracağım. İçtiğimizde de su da temiz de değil.
Nereye götüreceğim bunu?
Abalı kurt kuyusu.
Bir köye mi gidecek burada?
Bize söyledikleri yerler var ya genel başkanım, su olmayan orası.
Evet.
Suyum yok. Evim var ya, bu kadar bir beton yok evimde. Yaptıramadım. Yemin olsun yaptıramadım. Bir yaş aylığım var.
Peki çocukların var mı?
İki kız bir oğlum var. Oğlum evli, iki tane çocuğu var. Ayrı benden. Onun da başına çaresi yok. 3 milyardan işte iki çocuk var.
Ay.
3 milyardan o geçiniyor işte.
Ay.
Benim yaş aylığım var. Eşimle ikimizin.
Siz karı koca beraber mi yaşıyorsunuz?
Evet, bir de kızım var yanımda.
Emekli maaşınız var mı?
Yok yok yok. Yaş aylığım. Kur'an çarptı.
Yok, yemin etme, yemin etme, yemin etme. Sizin işlerinizde bir değişiklik var mı? Öğrenmek için geziyorum.
Bizim valla zincir marketler çok darbe veriyor. Bizde iş pek fazla değişmiyor.
Evet. Yok.
Bizi tanıyanlar, sevenler geliyorlar, o kadar.
Geliyor. Eski firma olduğunuz için o da.
Evet, evet.
Vay be.
Olay o.
Evet.
Zincirlerin halledemediler.
Evet, ondan çok şikayet var.
Zincirleri halledemediler. Olmadı.
Sen çok mu duygulandın gördün mü? Çok duygulandın. Adın ne senin?
Evet.
Yağız. Vay harika bir şeysin sen. Yaşın kaç? Dur vereceğim. 11.
Bu ay
11'e. Ay öf öf öf. Ay ben seni ne yapayım?
Öncelikle çok teşekkür ederim. Aranızda olduğum için büyük bir heyecan duyuyorum. Ben şunu yapmaya çalışıyorum. Ben de dahil her siyasetçi buraya gelmeli ve sizinle, sizin dertleriniz üzerinden, onlara çözüm üzerinden konuşmalı. Notlarınızı, bizimle ilgili vereceğiniz notları onun üzerinden vermelisiniz. Yoksa şucu şunu demiş, bu bunu demiş, şu şucuymuş, bu bucuymuş, sizin tencerenizi kaynatmıyor bunlar. Çocuklarınıza iş, çocuklarınıza iş. Bakın bu kavgalar, bu tür mücadeleler sizin tencerenizi kaynatmadığı gibi işsiz gencinize, işsiz çocuğunuza iş, istihdam yaratmıyor. Zincir marketleri ortadan kaldırmıyor. Esnafın derdine deva olmuyor. Ben esnafı dinledikçe, esnafta karşılaştığım onların müşterilerinin derdini dinledikçe önce grup konuşmama koydum. Ağaların dikkatini çeksin diye. Arkasından arkadaşlarım, milletvekili arkadaşlarım, biliyorsunuz ben milletvekili değilim, mecliste değilim. Milletvekili arkadaşlarım soru önergeleri, kanun teklifleri, araştırma önergeleri verdiler ve biz sizin dertlerinizi düzenli gündemde tutmaya devam ettik. Biz siyasetçiler de hizmet üzerinden rekabet etmeliyiz. Müşteri veli nimetse sizler için, bizim için de seçmen veli nimet olmalı. Evet, bunu birlikte başaracağız. Biz bunu birlikte başaracağız. Buralara gelecekler. Bunun neticesinde ne olacak? Gözlerinizin içine bakacaklar. Bunun neticesinde ne olacak? İşsiz gencin için sana gelip izahatta bulunacaklar. Bunun için ne olacak? Bunun için istihdam yaratan ekonomik tercihlerde hepimiz bulunmak durumunda kalacağız. Onun için yandaş kayırmak ortadan kalkacak. Hepinizin çocukları, okuyanların tamamı yurt dışına gitmek istiyor. Doğru mu? Sebep ne? Kayırmacılık. Sebep ne? Liyakatla ilgili problemlerin oluşu. Evlatlarımızın bu ülkede kalmasını istiyorsak seçmen veli nimet olmak zorundadır. Yani hakikaten konuşsam bir saat konuşurum ama şimdi sizi tutmayayım. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederim.